Sanırım.
Wow, şu kitaplara bak. Bu kadar çok kitabı bir arada hiç görmemiştim.
Oh, evet evet tamam. Tamam. Şurada vardı. Sessiz lütfen.
Ah, ben çöp sepetini göremedim.
Tamam.
Affedersiniz bayım.
Nedir?
Bayım, bu kadar çok kitapla burada ne yapıyorsunuz bana söyler misiniz?
Hı? Aa, ha, burası bir kütüphane. Evet, insanlar buraya okumak istedikleri kitapları ödünç almak için gelirler.
Oo, o bu müthiş.
Hmm.
Kütüphane demek.
Evet.
Oo, bu harika çünkü hiç kitap okuma fırsatım olmuyordu.
Aa, bu çok iyi. Evet, sizin için ne yapabilirim?
Ya. Evet. Aa, istediğim bana küçük kırmızı bisikletler hakkında bir kitap verin.
Tamam.
Ve bir kutu kurabiye lütfen.
Herhalde anlamadınız. Gördüğünüz gibi burası bir kütüphane.
Evet.
Sadece kitaplar var. Evet, sadece kitap. Kurabiye yok.
Oo. Oo, oo, anlıyorum evet.
Hı, anladın? Tamam, güzel.
Tamam tamam. O zaman bana tekerlemeler hakkında bir kitap verin.
Tamam.
Ve bir kutu kurabiye lütfen.
Burada kurabiye yok. Bizde sadece kitap var. Kurabiye yok. Tamam.
Oo, evet, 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 evet. Ee, o zaman ben e, resimli kitap alayım.
Resimli kitap. Tamam.
Ve bir kutu kurabiye.
<laughs> Size kaç defa söyleyeceğim. Bizde kurabiye yok. Sadece kitap.
Aa, tamam, tamam, tamam.
Sadece kitap. Kurabiye yok.
Kendinizi üzmeyin, üzmeyin. Tamam, heyecanlanmayın.
Tamam.
Benim acelem yok.
Tamam.
Sadece bana bir kutu kurabiye verin.
Aa, bizde kurabiye yok. Kurabiye yok. Sadece kitap. Bu kadar. Bu kadar. Kurabiye yok. Sadece kitap. Kitap.
Sizi tamamıyla anlıyorum. Orada sadece kitaplar.
Aynen öyle. Sadece kitap.
Anladım. Şimdi anladım. Tamam, tamam. <clears throat> Sonra iyi, iyi.
Şimdi ne istiyorsun?
Benim istediğim kitap kurabiyeler hakkında.
Güzel. Bizde o var. Kurabiyeler hakkında bir kitap. Güzel.
Ve bir bardak süt lütfen.
Ah, ah, ah.
Kurabiye kitabı ve meyve suyu. Biraz havucunuz var mı? Kızarmış patates. Ketçap da olabilir.